Hoş geldiniz.
Ben iki tane yan yana soktum.
Vallahi gözümü aldım seviyorum.
Paparazzi misin, ona göre şey vereceğiz.
Abiler sağ olun.
Yok ya. Unutturmaya gerek yok. Siz mutfaktaydınız değil mi?
Çok harika oldu.
How come no one told me all throughout history the loneliest people were the ones who always.
Teşekkürler. Herkese çok teşekkürler. Biz sahiden 7 Ağustos'ta bu işe başladık. İlk seminerimizi 24 tane eşimizi, dostumuzu topladık. Herhalde bu bir rekordur ya. 1800 kişiyiz şu anda. 1800 kişiye yakınız. Ve bence çok büyük bir başarı. Hepinize çok teşekkürler. Benim mucizemin bir parçası olduğunuz için çok teşekkürler. Bana ve Oris'e inandığınız için binlerce defa size teşekkürler. İnşallah bu başarıları bizi çok daha uzun seneler götüreceğiz. Ve biraz evvel ya dedim ki Timur'la sohbet ediyorduk. Timur'a dedim ki ya ne kadar çok insanız. Timur döndü dedi ki bak var mısın dedi, bundan dedi birkaç sene sonra aynı bu semineri, aynı bu toplantıyı Telekom Arena'da yapsak. Ben anneme çok şey borçluyum. Evet, bana çok güvendiği için, duaları hep arkamda olduğu için. Ama bir de benim bir partnerim var ki Timur Kabadayı. Çok çok önemli bir adam. O da bize çok güvendi, bana çok güvendi. Bu işe çok güvendi. Valla o da olmasaydı biz burada olamazdık. Ben bu işi yapamazdım. Destekleri için çok teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Direktörler hoş geldiniz. Bu bizim hasretle beklediğimiz, üzerinde Mert'le birlikte hayalini kurduğumuz en önemli akşamımız. Bizim Mert'le yolculuğumuz aslında hani bir tek bu şirket değil, biz Mert'le birlikte liseden arkadaşız. Ne zamandan beri arkadaşız kaç? 30 seneden beri arkadaşız. Birçok şeyimizi, hayallerimizi küçükken birlikte paylaştık, birlikte büyüdük. Bu da bizim hayallerimizden biriydi. Ve en önemli önem verdiğimiz hayallerimizden biri bu bizim. Burada hep beraber sizlerle birlikte başarılı olacağız. Daha da iyiye gideceğiz. İşin teknik kısmını ben o kadar bilmiyorum. O kadar bilmiyorum. Mert tamamen operasyonun başında. Ben bir tek arkadan izliyorum. Gerekli yerde destek veriyorum. Ama onun dışında benim gördüğüm kadarıyla çok büyük işler başarılmış. Hepinize çok çok teşekkürler. Daha da iyiye gideceğiz. Daha da ileriye olacağız. İnşallah Türk Telekom Arena'da hep beraber bunun misli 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 daha büyük eğlenceleri yapacağız. Amacımız hep biliyorsunuz. Değil mi? Ne yapmak? Buradaki esas işimiz ne bizim? Efendim? Para kazanmak, para. Tamam mı? Biz kazanacağız, hep beraber siz de kazanacaksınız. En önemli şey. Efendim? Evet. <laughs> Peki. Oldu, sağ olasınız. Teşekkürler. Teşekkürler.
Özlem, bir Özlem'i buraya alalım.
Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok güzel bir gece geçireceğiz hep birlikte. Evet, Mert Bey de benim için çok önemli. Ben sadece onun bir isteği üzerine geldim. Ama geldiğim için çok mutluyum. Burada çok biz ORIS ailesi diyoruz. Gerçekten biz ORIS ailesiyiz. Hiçbir şey lafta değil, onu görüyorum. Birçoğunuzun yüzünü bilmiyorum ama hepinizin ismini tanıyorum. Hepinizin başarılarını sizlerle birlikte paylaşıyorum. Bir yönetici direktör çıktığı anda, yani şu anda bir masayız, inşallah 10 masa olacağız. Bir yönetici direktör çıktığında biz sizlerden daha çok arkada mutfak tarafında seviniyoruz ve mutlu oluyoruz. Bizim için çok önemli. Sizlerin başarısı bizlerin başarısı. Ben bu şirkette mali işler direktörü olarak çalışıyorum. Size en büyük desteğim bütün abone tahsilatlarınızı gerçekleştirip sonrasında kazançlarınız olan primleri bol bol sizlere dağıtmak. Benim bütün görevim bu. Siz çok kazanın. Ben çok inanıyorum çok kazanacağınıza. Ben çok öderim. Hep yanınızdayım, hep arkanızdayım. Kazanmadan siz ilk direktörlerimize bizim için çok özel olduğunuz için Timur Bey'in isteği üzerine ulaşımlarınızı karşıladık. Bu sizlere özel bir şeydi. Ve bunu yapmak istedik. Sizlere kendinize özel hissetmesini istedik. Biz sizlerin ne kadar özel olduğunuzu biliyoruz. Siz de lütfen bunu böyle bilin. Siz olduğunuz sürece biz varız. Çok teşekkürler hepinize. Tabii ben bu iş hayatını bitirmiştim ama bu heyecanlar da benim için çok güzel. İyi ki Mert Tuncel beni tekrar bu iş hayatına davet etmiş ve ben iyi ki bu ailede yer alıyorum.
Şimdi size bir de Barış'ı tanıtayım. Barış bizim arkada en önemli görünmeyen kahramanlarımızdan bir tanesi. Paramız Barış'a emanet ama işimiz de burada paramız Özlem'e emanet. Paramız Özlem'e emanetken de işlerimiz Barış'a emanet. Bizim teknik işlerimizden sorumlu iletişim direktörümüz, iletişim teknolojileri direktörümüz ve şirketin kalbi onun elinde. Hani bir sürü sorunlar yaşıyoruz, konuşuyoruz, ediyoruz. IT, CRM, teknik ne biliyorsanız, bizim şirketle ilgili ne duyuyorsanız onun başındaki arkadaşımız, ikinci direktörümüz, bir direktörümüz Özlem, ikinci direktörümüz Barış. Benim için çok çok önemli birisi. Bir de şimdi onun konuşmasını istiyorum biraz.
Öncelikle ORIS ailesi olarak hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Çünkü profesyonel yaşamım boyunca hiç çalıştığım bir ortamda bir aile olamadık. Hem temsilcileri, hem bayi olarak, hem çalışanları olarak hiç görmedim, yaşamadım. Ama burada bu duyguyu yaşattığınız için teşekkür ediyorum.
Biz ORIS Telekom olarak Türkiye'nin her yerinde, uluslararası standartlarda son teknoloji aktif cihazları kullanarak bir telekomünikasyon hizmeti ağı kurduk. Bu ağı kurarken de tüm dünyadaki standart normlarına uyduk. Ama mevcut Türkiye'mizdeki Türk Telekomünikasyon bize pek ayak sağlayamadığı için bazı sorunlarımızı yaşadık. Ama geldiğimiz son noktada bu haftaya baktığım zaman tüm Türkiye'deki 3000'den fazla abonemiz, 3000'den derken 4000'den yakın abonemiz aktif olarak görüşme sağlıyor. Bireysel olarak sıkıntılarımız olabilir. Bunların sorunlarını çözmek, bunların en iyi hizmetini sağlamak için hem departmanım hem ben her zaman yanınızda olduğumu bildirmek istiyorum.
Fatma'yı hepiniz tanıyorsunuz. Fatma bizim saha destek müdürümüz. Sahada bütün temsilcilerimize destek vermeye çalışan ve benim yani en fazla beraber çalıştığım kişi. Fatma'yı ben çok uzun zamandır tanıyor gibi hissediyorum kendimi. Çok kendisini seviyorum ve beraber çalışmaktan da çok mutluyum. Bir de Fatma'ya vereyim, bir de Fatma konuşsun.
Çok teşekkür ediyorum. Mert Bey'den sonra hakikaten de sizleri en iyi, en çok tanıyan kişi benim. Bu da beni gerçekten çok mutlu ediyor. Sizi en iyi anlayan kişilerden biri de benim. Çünkü biliyorum ki hepiniz çok kazanmak için buradasınız. Öyle değil mi? Oris'te çok kazanmanın yolu çok aboneden geçiyor arkadaşlar. Çok abone nereden geçiyor? Çok temsilciden. Sizler bu akşam bu salonda olanlar bunu başaran kişilersiniz. Oris'te bunu ilk başaranlarsınız. Siz direktörlerimiz farkında mısınız bilmiyorum ama tarih yazıyorsunuz. Peki var mısınız bu tarihi tüm Türkiye'ye ve hatta tüm dünyaya duyurmaya?
Şimdi bir başka birini daha size tanıtacağım. Ceren Çiftçioğlu. Ceren şu anda bizim ürün müdürümüz ve aynı zamanda da bütün o abonelerle ilgili operasyonumuzun başında. Ceren iyi ki aramızda ve Ceren sahiden bizim için çok önemli şu anda. Çok önemli bir işin başında. İyi ki aramıza katıldı.
Peki, tamam. Burada olduğum için, bu ailenin parçası olduğum için çok mutluyum. Daha da çok, daha da çok abone istiyoruz. Aboneler Oris'te hayat demek. Sizleri tanıdığım için de ayrıca çok mutluyum. İyi ki varsınız. İyi akşamlar.
Yeşim'i hiçbiriniz görmediniz, tanımadınız ama Yeşim benim için çok önemli. Yeşim bizim doğrudan satışta, network marketing'deki danışmanımız. Ve bizim bütün bu yaptığımız sistemler, çalışmalar, bütün onlar da bize yol gösteren, bize koçluk yapan, benim ekibimin koçluğunu yapan, bize aslında doğrudan satışı öğreten kişilerden bir tanesi. Orada bize epeyce yardım eden kişilerden bir tanesi. Bizim görünmez kahramanlarımızdan bir tanesi. Ondan dolayı benim için çok önemli. Hani hiçbir zaman unutamam, merak etme.
Az daha görünmez kalacaktım. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz, iyi akşamlar. Benim için de gerçekten burada olmak inanılmaz büyük bir mutluluk verici. Çünkü ben de aynı hani o asfalt yollardan geçmişler ya Timur Bey ile Mert Bey. Ben de aşağı yukarı o aşamalardan beri bütün bu çalışmaların içerisinde yer alıyorum aslında. Ve çok da keyif alıyorum. İyi ki de varım. Tek yapmak gereken odaklanmak. Bunun için hep neşeli, keyifli olmak lazım. Çünkü insan neşeli ve keyifliyken aslında odaklanabiliyor, öyle değil mi? Çünkü başarı neşeyi takip eder. Başarının doğal sonucu da para getirir. Ben her sabah kendime şunu soruyorum. Eğer ben Yeşim'le çalışmayı seçecek olsaydım onunla çalışır mıydım? Kendime her sabah soruyorum. Ve cevabım evet. Çünkü ben gerçekten çok neşeli birisiyim. Gerçekten her zaman neşeyle yapıyorum işimi, severek yapıyorum. İnsanları çok seviyorum. Dolayısıyla da işime her zaman neşeyle ve sevgiyle odaklanıyorum. Ve çok da heyecanlanıyorum. Her sabah kalktığımda diyorum ki bugün ben elimde bir sihirli değnekle bu doğrudan satış işinde kime dokunacağım da onu bu neşeme dahil edeceğim. İşte sizden de bu akşam burada yanınıza alıp götürmenizi istediğim en önemli şey bu. Kendiniz gibi, sizler gibi neşeli, keyifli, eğlenceli insanları ekibinize katın. Ekibinizi kocaman yapın. Neşeniz bol olsun, başarınız bol olsun, paranız çok olsun.
Şimdi yönetici direktörlerimizle hep birlikte bir fotoğraf çekimi yapacağız.
Oh yeah, mommy, let me get that mocha. Come get a little closer and bite me in la boca.
Yönetici direktörlerimize çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Onları yerlerine alıyoruz. Şimdi ödül alan bütün direktörlerimizi sahneye davet ediyoruz. Topluca Mert Bey ve Fatma Hanım'la bir fotoğraf almak üzere. Kocaman bir alkış.
Kanka şu sandalyenin
Mali İşler Direktörümüz Özlem Boyacı'yı da sahneye davet ediyoruz. Barış Bey, sizi de sahneye davet ediyoruz fotoğraf çekimi için. Ceren Hanım, sizi de sahneye davet ediyoruz. Evet, hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Hızlı bir